Arkadaşlar, bu ete çok dikkat edin. Haftada bir karaciğer yerseniz vücudunuzda neler olacak ama bu çok besleyici bir gıdadır. Sonuna kadar izleyin ve harika bir sürpriz için hazır olun. Size MasterChef'te birinci olan ciğer tarifini vereceğim. İlk hafta sığır ciğerindeki proteinler sayesinde enerji artışı hissedeceksiniz. İkinci hafta ciğerdeki A ve B vitaminleri sinir sisteminiz için önemli rol oynamaya başlar. Şöyle düşünün. A ve B on iki vitamini eksikliği şu sorunlara yol açabilir. Halsizlik, nefes darlığı, el ve ayaklarda uyuşma ve karıncalanma. Üçüncü haftada ise ciğer bifteğinin demir ve bağışıklık güçlendirici özellikleriyle vücudunuzun doğal savunması güçlenecek. Sık sık yakalandığınız soğuk algınlıklarına veda edebilirsiniz. Ciğer, vücudunuz için koruyucu bir kalkan görevi görmeye başlar. Dördüncü haftada kaslar ve kemikler fayda görecek. Folik asit, demir, B ve A vitaminleri kas ve kemik sağlığına katkı sağlar. Beşinci haftaya geldik. Karaciğer, vücut için gerekli günlük vitamin ve mineralleri içeren besleyici bir yiyecektir. Daha iyi sindirim ve besin emilimi için hazırlanın. Şimdi bu özel tarife geçelim. Şefin ipucu burada başlıyor. Bir parça karaciğer alın. Küçük parçalara veya şeritlere kesin. Bir kaba su ve biraz sirke koyun. Sonra karaciğeri içine atın. En az on dakika bekletin. Sonra süzüp akan suda yıkayarak fazla sirkeyi giderin. Ardından yarım soğanı soyup küçük doğrayın. Hemen sonra bir diş sarımsak ekleyin. Son olarak biraz kişniş doğrayın. Bir tencereye zeytinyağı ekleyin ve iyice yayın. Şimdi kıyılmış sarımsağı ekleyin. Ve soğanı da ekleyin. Soğan ve sarımsak altın rengini alana kadar pişirin. Tamam. Şimdi ciğeri ekleyin ve beş dakika soteleyin. Sonra hepsini tavaya atıp iyice karıştırın. Şimdi damak zevkinize göre baharatları ekleyin. Biraz safran ekleyin. Biraz kekik. Biraz kırmızı biber. Ve biraz tuz. Her şeyi iyice karıştırın. İşte size bir şef ipucu daha. Bir kaşık domates salçası ekleyin. Bu, yemeğinizi daha lezzetli yapar. İyice karıştırın ve ocağı kapatın. Pişince böyle görünecek. Gerçekten muhteşem. Ciğer sevmeyenler bile artık sevecek. Buraya kadar izlediyseniz bana bildirin. Hoşça kalın, yarın görüşürüz.